Sevgili NCM yatırımcıları, bir hafta başlangıcında daha Kurumsal İlişkiler Direktörümüz Ahmet Uluhan'la beraber haftalık yurt dışı bültenimizi konuştuğumuz NCM Araştırma Masası'na hoş geldiniz. Ahmet Bey merhabalar, siz de hoş geldiniz.
Merhabalar Bahriye, hoş bulduk. İyi yayınlar, iyi haftalar.
Teşekkür ederiz. İyi haftalar size de. ABD başkanlık seçim yarışında sona geldik artık. Sizin beklentiniz nedir? Öngördüğünüz bir aday var mı? Bir de piyasalar etkileri nasıl olur?
Evet Bahriye, yani uzun zamandır tabii ABD seçimleri gündemi meşgul ediyor, meşgul etmeye devam ediyor. Hem genel dünya siyasetini ilgilendirmesi açısından hem piyasaları ilgilendirmesi açısından biz de yakından izlemeye çalıştık. Tabii çok değişken vardı. Önce Biden'ın adaylığı, sonra Biden'ın çekilmesi, Kamala Harris'in adaylığa gelmesi, tekrar orada kartlar dağıtıldı falan derken son aşamada baktığımızda özellikle kritik diyebileceğimiz eyaletlerde Trump ve Kamala Harris'in başa baş gittiğini görüyoruz. Enteresan bir kampanya dönemi yaşanıyor tabii. İşte Elon Musk'ın Trump'ı desteği, açıktan desteği, işte birçok sanatçının, iş adamının aynı şekilde Kamala Harris'e açıktan destekleri gibi çok fazla değişken var. Barack Obama mesela sahaya indi. Bir noktadan sonra Kamala Harris'e ciddi anlamda destek veriyor. Yani seçimin sonucunu tahmin etmek çok kolay değil. Anketlere bakıldığında da çok ucu ucuna gidiyor. Biraz son verilerde Trump önde gibi görünüyor. Yani Trump'ın kazanması ihtimali daha yüksek bir ihtimal gibi görünüyor. Tabii çok farklı şeyler olabilir. Şimdi yarın oylar kullanılmaya başlanacak ve çarşamba günü de sonuçlar alacağız. Ama tabii alabilecek miyiz? Çünkü son seçimleri hatırlarsan özellikle Trump'ın kaybetmesiyle beraber Trump taraftarları işte meclise bastı falan bir sürü bir şeyler olmuştu ki ölümle sonuçlanan olaylardı. Benzerleri bu sefer de olur mu bilemiyorum. Yani onu göreceğiz ama bir ihtimal öyle çok da herkes tamam okey diyebileceği bir sonuçla karşılaşmayacak gibi geliyor. Burada özellikle Trump etkisinden bahsetmek istiyorum. Zaten şu anda Demokratlar ülkenin başında Biden yönetiminde. Kamala Harris kazanırsa da benzer politikalar benzer şekilde akmaya devam edecektir diye düşünüyorum. Ama tabii bunun yanında Kamala Harris'in özellikle sosyal politikalara yönelik birçok vaatleri var. Bunlar üzerinde durulabilir, konuşulabilir ama hani genel olarak perspektifi bozacak ya da piyasaları farklı noktalara tetikleyebilecek bir gelişme olacağını zannetmiyorum. Yani Kamala Harris'in zaferiyle sonuçlanması durumunda. Ama Trump açısından öyle değil. Yani bir defa ikinci dönem başlıyor olacak Trump'ta. Birinci dönemden çok ciddi tecrübeleri var. Aslında bütün dünyanın tecrübesi var. Burada ister istemez jeopolitik riskler çok farklı bir noktaya gidebilir. Global tarafta farklı riskleri konuştuğumuz bir sürecin içerisinde olabiliriz hızlıca.
Ki biliyorsun işte ticaret savaşları falan o dönem çok ön plandaydı. Çok konuştuk bunları. Özellikle Çin, ABD arasında ticaret savaşları kaynaklı çok gerilim olmuştu. Şimdi Trump'ın seçim kampanyalarında yine benzer politikalar işaret etmesi, işte Trump'ın özellikle uluslararası ticareti etkileyebilecek bir takım kotalar getireceği yönünde açıklamalarda bulunması. Tabi bunlar ne kadarını yapabilir, ne kadarını yapamaz, bunlar ayrı konular ama eğer ki Trump genel olarak hem başkanlığı hem senatoyu alacak olursa, burada kendi lehine bir dalga oluşturacak olursa, işte bu ihtimal dünyayı korkutuyor, piyasaları da korkutuyor. Yani esas riskin biraz daha burada başladığını görüyoruz ki The Economist dergisinin işte manşetinde, ki onlar açıktan demokratlara, Kamala Harris'e destek veren bir yayın grubu, Trump'ın ikinci döneminin neredeyse kesin olduğuna dair bir başlık attılar ve ikinci dönem kabul edilemez riskler barındırıyor diye aslında bu bir nevi başlığın altında bambaşka bir tartışma da başlatmış oldular. Yani burada Trump nasıl söyleyeyim, aslında züccaciye dükkanına giren bir fil gibi. Yani nereye devirir, nereye çarpar, o dükkanı ne hale getirir, kimse hiçbir şey kestiremiyor şu anda. Haliyle bu yönüyle işin aslı Trump'ın kazanma ihtimalinin ister istemez piyasaları gerdiğini düşünüyorum. Zaten tahvil tarafındaki genel fiyatlamaya baktığımızda Bitcoin ya da kripto tarafındaki işte rekorlar, altının rekor kırmaya devam etmesi. Tabii ki bunların temelinde farklı politikalar, FED politikaları, bir takım jeopolitik riskler, hepsinin etkileri var ama özellikle faizlerin indirildiği dönem içerisinde neredeyse son 3 ayın ABD 10 yıllıktan son 3 ayın zirvesine çıkması işin aslı tamamen bunu gösteriyor. Çünkü Trump kazandığında bir globalde ya da ABD içerisindeki genel ekonomi politikalarında ya da genel siyasette ne tür değişiklikler olacak, bunu tam olarak kestiremiyoruz. Trump zaten vergi tarafında ya da altyapı yatırımlarında birçok adımlar atacağını söylüyor. Büyümeyi daha çok destekleyeceğini söylüyor. Bu ister istemez faizlere yönelik izlenilen politikaları etkiler mi, etkilemez mi, bunları görüyor olacağız ki etkileyeceği de düşünülmesi çok çok normal. Çünkü harcamaların arttığı bir noktada evet büyüme gelecektir ama büyümenin geldiği noktada da daha henüz enflasyona tam bir zafer kazanılmamışken ister istemez bu mevcut yürütülen politikaları negatif etkileyecektir diye düşünüyorum. Haliyle Trump'ın seçilmesi Bahriye böyle bir ilk etapta sanki piyasalarda bir huzursuzluğu tetikleyecek gibi geliyor. Şu andaki fiyatlamalara baktığımız zaman biraz daha böyle işte bekle gör modundaydık zaten ama biraz daha pozitif yönlü fiyatlamalar hep hisse senedi tarafı açısından değerlendirecek olsam ön plana çıkıyordu. Yani diyeceğim şu ki Eğer ki dengeli bir sonuç gelecek olursa, yani başkanlığı demokratlar kazandı, senato cumhuriyetçilerle kaldı ya da tam tersi. Ha, bu dengeyi piyasa sanki biraz daha arzuluyor ya da bekliyor gibi diyebilirim. Çünkü o denge ister istemez özellikle başkanların kabul edilemeyecek ya da sonuçlarından emin olunamayan vaatlerine dair geliştirecekleri politikaların devamında da bir denge oluşturacaktır. Piyasada o zaman biraz daha belki sağlıklı düşünüp sağlıklı görüyor olacaktır kanaatindeyim. Bir de tabii yurt dışı risk işlerine şöyle bir vurgu yapmak istiyorum. Bir defa hangi başkan seçilirse seçilsin ilk etaptaki genel oynaklıklar vesaire bir kenara koyacak olursak orta uzun vadede piyasalar açısından eğer ki Fed politikaları mevcut koşullarda devam edecek olursa piyasalar açısından çok ciddi kırılmalar olacağını düşünmüyorum. Ama genel ortalamaya göre daha mı iyi bir getiri sağlanır borsalarda ya da daha mı düşük bir getiri sağlanır noktası ciddi soru işareti. İşte burada ne Kamala Harris tarafıyla alakalı ne Trump tarafıyla alakalı tam bir kanaat yok. 2025 biraz daha normal şartlar devam ederse parlak geçecek gibi ama sonrası açısından izlenilecek politikalar biraz daha gelişmeler risk iştahının genel gidişatını belirleyecektir. Yani burada çok böyle orta uzun vadeli noktalarda çok emin konuşmak biraz zor diyebilirim Bahriye. Önce bir seçimleri atlatalım. Kim geliyor, kim gelmiyor bir görelim. Belki önümüzdeki hafta daha net bir senaryoyla o tabloyu, o resmi okumaya çalışabiliriz diye düşünüyorum.
Önümüzdeki haftada seçim sonuçlarını değerlendireceğiz. Bir de bu hafta seçim sonrasında FED faiz indirimi kararı var. Genel beklenti 25 baz puanlık olması yönünde. Siz ne düşünüyorsunuz, ne bekliyorsunuz bu konuda?
Yani evet, genel kanaat bu yöndeydi. En son zaten Cuma günü istihdam verisi geldi. Tarım dışı istihdam beklentinin çok altında geldi sürpriz bir şekilde. Hatta önceki iki veride aşağı yönlü revizeler de söz konusu oldu. Tabii bunun farklı etkileri var. Birincisi kasırga etkisinin çok ciddi anlamda istihdam tarafındaki bu rakamsal olarak beklentinin çok düşük kalmasında temel nedenlerden biri olarak gösteriliyor. Tabii bunun mevsimsel etkiden kaynaklı, yani geçici olabileceğini öngörmek çok zor değil. Fakat burada şöyle bir şey var. Baktığımızda piyasayı çok derinden etkileyen bir şey olmadı. Yani ekonomi kötüye gidiyor, istihdam tarafında bir daralma var falan gibi böyle birden yaygara kopmadı. Ama piyasa tabii hem seçim döngüsü, zaten seçime dair bir takım beklentiler belki piyasayı bir miktar dengede tutuyordu. Hem gelen üçüncü çeyrek bilançolarının özellikle teknoloji tarafında güçlü gelmeye devam ettiğini gördük. Tabii bir de en önemlisi şimdi Fed işte ekonomide toparlanma falan hızlı olunca böyle bir acaba FED 25 baz puanlık dahi olsa faiz indirimini es geçer mi geçmez mi? Yani böyle bir tartışma içerisindeydi piyasa. Tabii bunu çok ihtimal vermiyordum ama bu gelen veriyle beraber evet istihdamda bir daralma var. Genel eğilimlerde bir sıkıntı yok ama biz en azından 25 baz puan daha indirimle beraber ekonomiyi desteklemeye bu süreçte devam edeceğiz yönünde Fed'in bir adım atacağını düşünüyorum bu haftaki toplantılarda ki Perşembe akşamı seçimlerden dolayı biz Perşembe akşamı Fed'in kararını almış olacağız. Yani bu şeyde bu toplantıda artık zaten piyasada %100 aşağı yukarı 25 baz puanı fiyatlıyor olarak bu sabah görmüştüm. Yani Fed burada 25 baz puanı bir adım atacaktır. Bundan sonrasına dair birçok gelişmeye de işin aslı hani Fed'in nasıl bir mesaj vereceği çok önemli ama diyelim ki Trump geldi. Trump Powell'la devam eder mi etmez mi? O süreç nasıl işler? Ya bunlar hep bir soru işareti, bir belirsizlik. Yani bundan sonraki sürece dair de o belirsizlikleri bir taraftan piyasa okumaya çalışacak ama dediğim gibi son gelen istihdam verisiyle beraber artık Fed'in 25 baz puanlık indirim yapması kuvvetle muhtemel. Piyasada bunu %100 ihtimal olarak görüyor. Ben işin aslı çok az önce söylediğim bir kere daha söylemek istiyorum. Fed politikalarının genel gidişatına dair bir bozulma olmadığı müddetçe, ekonomiyi destekleyici, daha anlaşılabilir, öngörülebilir politikalar ön plana çıktığı müddetçe hangi başkan gelirse gelsin, burada bir şekilde risk iştahının güçlü kalmaya devam edeceğini ve piyasaları desteklemeye devam edeceğini düşünüyorum. Tabii farklı senaryolar, farklı bir takım oynaklıklar ya da yön değişiklikleri piyasada olabilir, olmaz değil ama şu andaki görüşüm bir miktar daha bekle gör ve biraz daha ılımlı, pozitife yönelik diyebilirim.
Peki, teşekkür ederiz. Son kez de Forex piyasalarını konuşacak olursak sizin de az önce bahsettiğiniz gibi altında bir yükseliş ivmesi var. Bu hafta için altındaki genel görüşünüz, değerlendirmeniz nedir?
Yani altın tabii yılın en iyi getirisini sağlayan enstrüman diyebiliriz. Yani burada çok ciddi anlamda bir rally söz konusu oldu. 2000 onslardan 2750'lere geldi. Geçen hafta 2790 rekor kırdı. Ben bunda az önce de ifade ettiğim gibi ABD seçimlerine dair belirsizliklerin ciddi anlamda etkisinin olduğunu düşünüyorum. Bir defa altında fiziki talep devam ediyor. Yani dünyada altına yönelik ciddi anlamda fiziki bir talep var. Merkez bankaları nezdinde. Jeopolitik anlamda piyasaları tedirgin edebilecek dünyada ciddi sorunlar var. Belki orada işte çok gündemimize almıyoruz ama işte bir Ukrayna-Rusya, Avrupa özelinde bu gerilim devam ediyor. Orta Doğu'da zaten sürekli kaynayan bir kazan. İsrail-İran gerilimi şu anda işte İsrail-Filistin savaşı vesaire. Yani tüm bunlar ciddi anlamda problem çıkartabilir. Bunun yanında Trump gelecek olursa Çin'le tekrar bir ticaret savaşı, özellikle Çin'in Tayvan'a dair politikalarına dair Amerika'nın müdahil olacağı farklı Bir takım gerilimler söz konusu olabilir. Şu anda hiç gündemde yok ama önceki Trump döneminden biliyoruz. Mesela Trump'la işte Kuzey Kore Başkanı'nın karşılıklı atışmaları falan vardı. Şimdi bu tür gerilimler tekrar ön plana çıkabilir. Yani altın bu belirsizliklerden beslenmeye devam ediyor. Tabii bunun yanında bir de Fed'in faiz indirim döngüsünün devam etmesi de altını bir taraftan destekliyor. Çünkü düşük faizde özellikle belirsizliklerin ön plana olduğu dönemde insanların altına rağbet göstermesi ya da altında güvenilir liman etkisiyle altında pozisyonda kalmaları çok çok doğal bir süreç. Ben burada altında yeni rekorlar gelmeye devam edeceğini düşünüyorum. Ara ara dinlenmeler olabilir, ara ara esnemeler ya da bir miktar kar realizasyonlarıyla beraber geri çekilmeler söz konusu olsa da sanki böyle altın kademeli olarak 3000 onslara doğru hareketini, yürüyüşünü devam ettirecek gibi görünüyor. Tabii sen de son şeyde 2700'ün üzerinde 750'ler belki 2800'ler söz konusu artık falan demiştik son yayınlarda. Geçtiğimiz hafta 2790 sanırım hani zirve gösterdiği yer. Herhalde yani bir sonraki aşamada şu anda 2750'lerden destek bulması durumunda, buralarda tutunması durumunda bir miktar belki işte ne bileyim seçimler çok gerilimli falan geçecek olsa biz bu hafta 2800'ün üzerinde görebiliriz. Yani altında her geri çekilişi bir alım fırsatı olarak görmeye yatırımcılar devam edebilir işin açıkçası. Gümüş oldukça potansiyeldi zaten. Uzun süre 32 onsları aşamadı falan, böyle bir 28'leri geri çekilmeleri falan çok yaşamıştık. Bugün işte baktığımızda gümüşte de benzer şekilde yukarı yönlü hareketin devam ettiğini görüyoruz. Yani emtialar tarafı güçlü. Bir miktar orada tabii doların toparlanması belki genel hareketi yavaşlatıyor ara ara ama yani güçlü dolar etkisi de özellikle seçimlerden sonra bence yerini tekrar zayıf dolara bırakacaktır. Yani dolar endeksini biz tekrar 101'li seviyelerde falan görürüz diye tahmin ediyorum. Yani tüm bunlara baktığım zaman ben işin aslı altındaki genel yukarı yönlü eğilimin, hareketin devamını beklediğimi söyleyebilirim. Her geri çekilmenin de alım için bir fırsat, yeni bir fırsat olarak değerlendirilmesi gerektiği kanaatindeyim. Tabi burada belli kademeleri, seviyeleri özellikle bizim günlük ve haftalık bültenlerimizde veriliyor zaten. Yatırımcılarımız dikkatle izlemeli. Yani olası belli seviyelerin kırılması piyasada tedirginliği artırabilir. Böyle durumlarda da özellikle kısa vade pozisyonlarda yatırımcılarımız stoplu çalışmalıdır diye öneride bulunmuş olayım Bahri.
Peki, önerileriniz için de çok teşekkür ederiz. Son olarak haftalık bültenimizde bir de yurt dışı piyasalarından hisse önerileri paylaşıyoruz. Bu haftanın hisseleri için kısa bir değerlendirmesi alabilir miyiz sizden?
Evet, yani biz genelde teknoloji tarafındaki gelişmeleri çok sıkı takip ediyoruz. Burada öncelikle onu belirteyim. Amazon gibi, Intel gibi Microsoft gibi birçok şirketin özellikle bilanço performansları son derece güçlü geldi. Zaten piyasanın geçtiğimiz hafta bununla beraber yeni rekorları da paralelinde getirdiğini gördük. Microsoft sonrası biraz böyle yapay zekaya işte yatırımlar daha uzun vade sürecek falan gibi bir endişeyle orada bir kar satışı olduğunu da görmüş olduk ama tabii yakından takip etmeye devam ediyoruz. Ama Amazon gibi, Nvidia gibi, Microsoft gibi şirketler, yine Micron Teknoloji gibi, yani bizim yakından izlediğimiz hisselerin başına geliyor. 2025 için daha iyi hisse başı kar performans beklentilerinin yukarı yönde revize edilmeye devam edeceğini düşünüyorum ve performans olarak daha iyi performanslar sergileyeceklerini düşünüyorum. Tabii bekleyip göreceğiz. Çok fazla değişken var kendi içerisinde piyasayı etkileyebilen. Haftalıkta tabii bir listemiz var. Butterfly Network'ü önermiş araştırma birimimiz. Ultrason görüntüleme cihazları üretiyor. Sağlık alanında önemli hisselerden bir tanesi. Bunun yanında tabii Atos var. Yine yani geniş bant video sektörü diye daha çok marketing tarafıyla falan ilgilenen yatırımcılar belki o tarafta farklı yatırımların yapıldığı şirketlerden bir tanesi. Dell Computer yine ki 142-185 dolar gibi iki kademeli hedefi var biraz daha orta vadede. Yine Petco Sağlık Hizmetleri var. WOOF yine borsa kodu, yatırımcılar oradan takip edebilirler. Bunlar zaten bültenimize yazıyor bu listeler. Bu listeleri incelemekte fayda var. Orada kar hedefleri nedir, kısa vade stopları nedir? Bunları görebiliyor yatırımcılarımız. Dediğim gibi tüm bu hisseler çerçevesinde haftalık özellikle tepkilerde iyi bir performans yakalanabileceğini düşünüyoruz. Orta uzun vadesinden de dediğim gibi yani teknoloji tarafında halen cazibiyetini koruduğunu düşündüğümüz hisseler var. Bunları ara ara konuşuyoruz. Bültenlerimizde yer alıyor. Bültenlerimiz onun için yatırımcılarımız takip etmeye devam etsinler. Eğer ki şartlar normal bir şekilde devam edecek olursa dediğim gibi 2025'in özellikle ilk yarısında biz borsalar açısından daha pozitif bir senaryonun gerçekleşeceğini düşünüyoruz. Tabii bekleyip göreceğiz. Gelişmeleri tekrar yorumlayacağız. Öncelikle şu seçimleri bir atlatmamız lazım.
Peki, ağzınıza sağlık. Görüşleriniz için çok teşekkür ederiz. Şimdiden herkese bol kazançlı iyi haftalar dileriz.
İyi haftalar.